Sevgili öğrencim, kanalıma ve videoma hoş geldin. Daha önce duyurusunu yaptım. L G S İnkılap Tarihi konu anlatımlarına bu videoyla birlikte başlıyoruz. Derse geçmeden hemen önce birkaç uyarım var. Onları yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden ondan sonra derse başlayacağız. Öncelikle hocam hangi kaynaktan ilerleyeceğiz diyecek olursanız açıklama kısmına bir P D F ders notu bırakıyorum. Şeyhmus Yüce hocamın hazırladığı ders notlarının çıktısını alarak benimle birlikte bu notlardan işleyeceğim için karşılıklı şekilde ilerleyebilir. Ders içerisinde önemli gördüğün yerleri P D F notun üzerine notlar alarak yazabilirsin. Bu şekilde çok daha etkin ve aktif bir şekilde derslerimizi devam ettireceğiz. Yapacağım bir diğer uyarı dersimle alakalı. L G S İnkılap Tarihi genellikle göz korkutucu bir ders. Çünkü tarih konuları öğrencilere sıkıcı gelebiliyor ya da ezber dersiymiş gibi gelebiliyor. Benim dersim ezber dersi değil. Bilgiye birazcık hakim olacaksın, yorumlama ve çıkarım yapabileceksin ki derste en önemli olarak sana zaten bunları öğreteceğim. Konuları neden sonuç ilişkisi içerisinde bir empati kurarak sanki içindeymiş gibi hissedersen çok daha rahat anlayacağını sen de göreceksin. Bizim dersimizde çok fazla kavram bulunuyor. Derste anlatacağım kavramları yanında bir not defteri bulundurur. Onları da yazarsan ilerleyen haftalarda tekrar edersen kavramları da çok güzel bir şekilde öğrendiğini görecek. İnkılap tarihindeki tüm eksiklerini, hatalarını, öğrenmen gereken yerleri öğrenmiş olarak bu derslerden, videolardan ayrılacaksın. Hadi o zaman sözü daha fazla uzatmayalım, yavaştan dersimize başlayalım. Ancak önce şunu hatırlatayım. Dersler geldikçe haberdar olabilmek için yapman gereken çok basit. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone oluyorsun ve zil işaretine basarak bildirimleri açtığın anda ben video attıkça anında sana ulaşacak. Arkadaşlarınla da paylaşırsan kanalımı çok sevinirim. O zaman hadi vakit kaybetmeyelim ve derse başlayalım. Sevgili arkadaşım, ilk konumuz Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı birinci ünitenin ilk konusudur. Bazen kameraya şu tarafa doğru bakarsam ee, mazur görün çünkü yeni kamera aldım. Kamera şu anda buradan çekiyor. Bazen gözüm şuraya kayabiliyor ama onun uyarısını da yapayım şimdiden. Sevgili arkadaşım, ilk konu Uyanan Avrupa, Sarsılan Osmanlı. Avrupa nasıl güçlendi, Osmanlı nasıl sarsıldı ve olumsuzluğa doğru sürüklendi? Seninle birlikte bu konu içerisinde bunlara bakacağız. Öncelikle sanayi inkılabı diyoruz. Sanayi inkılabı neydi? yedinci sınıfta işlediğin bir konuydu. Aslında bildiğin bir başlık. Avrupalılar öğrendikleri bilgiyi teknolojiye aktarıyorlar ve buhar gücüyle çalışan gemiler icat ediyorlar. Yani öncelikle buhar gücünü ulaşım alanında kullanıyor Avrupa devletleri.
Daha sonra bu olay sadece ulaşım alanında olmamalı, biraz daha üretime de yansımalı diyerek fabrikalar kurmaya başlıyorlar. İşte böylece sanayi inkılabı doğuyor sevgili arkadaşım. Sanayi inkılabı nerede doğmuştu? Hemen hatırlayalım. İngiltere'de başlayan bir olaydı. Sanayi inkılabı ile birlikte küçük atölyeler artık etkisiz hale geliyor. Yerini makinaların aldığı büyük fabrikalar alıyor. Ve insan gücü eski e, durumunda değil, artık insan gücü yerine de makine gücü kullanılmaya başlıyor. Peki insan gücüyle makine gücünü bir karşılaştırabilir misin kafanda? İnsanın ürettiğiyle makinenin ürettiği bir olabilir mi? Aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Şimdi şöyle düşünelim. İnsan mı daha hızlı üretir, makine mi daha hızlı üretir? Tabii ki makine daha hızlı üretir. Çünkü makinede yorulma yok, acıkma yok, susama yok. Makina tıkır tıkır çalışır, yedi yirmi dört sana ürün üretebilir. Ama insan gücü öyle değil. Dolayısıyla makina gücüyle birlikte üretim çok hızlı bir şekilde ne yapmıştır arkadaşlar? Artmıştır. Çünkü ne dedik? Makina çok hızlı seri üretim yapabilir. Dolayısıyla makina üretimine bizim yetiştirmemiz gereken ham madde bulunması gerekiyor. Şimdi Avrupalı devletler ham madde bulabilmek için nasıl bir yol izleyecekler? Onu birazdan sana anlatacağım. Burayı pür dikkat dinle. Çünkü ham madde o makinanın, fabrikada üretim yapan makinanın üretebileceği şeyi çıkaran üründür. Dolayısıyla ham madde fabrikaların bizim için ana kaynağı, ana malzemesi diyebiliriz. Avrupalılar ihtiyaç duydukları ham maddeyi de parasını vererek satın alma yolunu tercih etmiyorlar. Daha fazla gelişmemiş ülkelerin üzerine giderek oradaki malı, malzemeyi çalma yoluna gidiyorlar. Hatta ürettikleri ürünleri de geri oraya satıyorlar. İşte biz bu olaya ne diyoruz biliyor musunuz? Biz bu olaya sömürgecilik diyoruz. Avrupalılar, güçlü Avrupalılar güçsüz devletler üzerine giderek o ülkelerin yeraltı kaynaklarını, zenginliklerini alıp kendi ülkelerine getiriyorlar. Yani kısaca sömürgecilik olayı başlamış oluyor. Sömürgecilik sadece İngiltere ile kalmıyor arkadaşlar. Fransa'da sömürge yapmaya başlıyor. Almanya'da sömürge istiyor. Rusya'da istiyor. E, tüm devletler sömürge istediğine göre bu artık bir sömürge yarışı haline dönüyor. E tabii ki herkes her istediği yeri alamayacağı için bir süre sonra bu durum kargaşaya ve savaşa sebep oluyor ki zaten sömürgecilik dediğimiz olay da Birinci Dünya Savaşı'na neden oluyor diyebiliriz. Mesela bir örnekle anlatayım. Bir A noktası düşünün. O A noktasından altın fışkırıyor. E ben de A noktasını almak istiyorum. Sen de A noktasını almak istiyorsun. Kim alacak? Güçlü olan alacak. Yani aramızda savaşacağız. Kim güçlüyse A noktasını altına sahip olacak. İşte bu durum dünyada savaşa sebep oluyor.
Gelelim ikinci başlığımız olan Fransız İhtilali'ne. Adı üstünde Fransa'da ortaya çıkan bir olaydır. Halkın krallık yönetimine baş, karşı başlattığı bir isyan diyebilirsiniz. Kralın tek kişilik yönetiminden sıkılan Fransız halkı isyan çıkararak demokrasi istiyoruz, halkın yönetimini biz de yönetmek istiyoruz diyerek isyan başlatıyorlar. Ve sonuçları itibariyle tüm dünyayı etkiliyor. Sadece Fransa'yı etkilese iyi ama sadece Fransa'yı etkilemiyor. Tüm dünyayı, özellikle Osmanlı'yı da etkiliyor. Nasıl etkileniyor bizim devletimiz? Gelin anlatayım. Fransız İhtilali ile birlikte dünyada hür olmak, yani hürriyet, eşit olmak, eşitlik, adalet gibi duygular yayılmaya başlanıyor. Ama en önemli yayılan fikir milliyetçilik fikri sevgili arkadaşım. Peki milliyetçilik nedir biliyor musun? Milliyetçilik her milletin kendine bir devlet kurması fikridir. Yani örnek veriyorum, bir Arap var. Arap kendine bağımsız bir devlet kurabilmeli. Ermeni var. Ermeni kendine bağımsız bir devlet kurabilmeli diyor bu fikir akımı. Peki bu fikir akımı nasıl devletleri olumsuz etkiliyor biliyor musun? Bak yeni bir kavram öğreniyorsun. İyi dinle. Çok uluslu devletleri olumsuz etkiliyor. Ne demek bu? Not alabilirsin. İçerisinde birden fazla milletin yaşadığı devletlere biz çok uluslu diyoruz. Buna da en güzel örnek tabii ki de o dönemdeki Osmanlı Devleti olabilir. Çünkü içerisinde sadece Türkler yaşamıyor ki. Araplar da yaşıyor, Ermeniler, Sırplar, Rumlar, Bulgarlar, Yahudiler, dolu millet yaşıyor. Her biri ayrılıp bağımsız devlet kursa Osmanlı Devleti zaten paramparça olur. İşte milliyetçilik fikrinden en çok e, çok uluslu devletler etkileniyorlar. Ve milliyetçilik fikrinden etkilenen azınlık dediğimiz o diğer gruplar, Türkler çoğunluktur, diğer gruplar azınlıktır. Bir süre sonra Avrupalıların kışkırtmasıyla da isyan hareketlerine başlıyorlar sevgili arkadaşlar. Öncelikle isyanlar Sırplarla başlıyor. Çünkü Sırpları özellikle Rusya gaza getiriyor. Çünkü Sırplar da Slav'dır, Rusya da Slav'dır. Rusya da kendi milliyetçiliğini yani Panslavizm politikasını uygulayarak Sırpları isyana teşvik ediyor. Önce Osmanlı'da Sırplar isyan ediyor. Sonra Yunanlar isyan ediyor. Sonra bunu gören Karadağ, Arnavutluk hepsi birer birer isyan etmeye başlıyorlar. Ve özellikle Osmanlı Devleti'nin Balkan toprakları dediğimiz Avrupa'ya yakın bölgesinde isyan hareketleri başlıyorlar. Ve bu saydığım milletler bir bir Osmanlı'dan ayrılıp bağımsızlıklarını ilan ediyorlar.
Peki Avrupa'nın nasıl güçlendiğini, aslında bu olaylarla Osmanlı'nın da bir nevi sarsıldığını gördünüz. Gelin Osmanlı'nın ekonomik olarak biraz daha bataklığa sürüklendiği bir başlığa bakalım. Sevgili arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde Osmanlı Devleti Avrupalılardan bol miktarda borç alıyor. Aldığı borçları ödemeyi geçin, borçlarının faizini bile ödeyemiyor. Diyelim ki gittiniz bankadan kredi aldınız ve bir ay sonra ödemeniz var. Bankaya bir ay sonra kredi borcunuzu ödemezseniz ne oluyor? Banka sizi uyarıyor. İkinci ay ödemezseniz ne oluyor? Banka sert bir şekilde uyarıyor. Üçüncü ay ödemezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Banka evinize geliyor. Madem senin borcunu ödeyecek paran yok, evinde değerli neyin var? Aa, telefonun var. Hemen haciz ediyor. Bilgisayarın var, haciz ediyor. Televizyonun var, haciz ediyor. Anladınız mı? Şimdi Osmanlı aldığı borçları ödeyemeyince Avrupalılar bir süre sonra demeyecekler mi? Kardeşim benden aldığım borcu geri ver. Avrupalılar bunu diyor, Osmanlı ödeyemiyor ve Avrupalılar bu sefer şöyle bir yola başvuruyorlar. Alacaklı devletler bir araya gelerek Duyunu Umumiye denilen bir teşkilat kuruyorlar ve bu teşkilat Osmanlı'nın gelir kaynaklarının büyük bölümüne el koyuyor. Alacaklı devletler Osmanlı'nın gelirlerini aralarında paylaşmaya başlıyorlar. Şimdi şunu diyebilirsin. Hocam hani Osmanlı'nın parası yoktu? Osmanlı'nın parası az, borcu ödeyemeyecek kadar az ama geliri var. Nasıl bir gelir var? Ticaret gelirleri var, gümrük gelirleri var, maden satıyor, maden gelirleri var, halkın verdiği vergiler var. İşte Duyunu Umumiye buna el koyuyor ve alacaklı devletler bu şekilde borçlarını almaya başlıyorlar. Ben buradan şöyle bir yorum çıkaracağım. Hemen buraya yıldız koyuyorum. Çok çok önemli. Arkadaşım, Duyunu Umumiye'nin varlığı bana şunu gösteriyor. Osmanlı artık ekonomisini kaybetti. Ekonomik bağımsızlığı maalesef zarar gördü, yabancıların eline geçti. İşte gördün mü? Devlet bir yandan isyanlarla uğraşıyor. Bir yandan ekonomik olarak bunlarla uğraşıyor. Bu kadar kötü gidiş artık bize şunu gösteriyor. Devlet artık dağılma noktasına gelmiş. E devlet dağılacaksa bir şeyler yapmamız lazım. Önlem almamız lazım ki devlet kötü gidiyor, yıkılacak belli. İşte bazı fikirler ortaya çıkıyor ki devleti kurtarmak üzerine olan bu fikirlere de biz fikir akımları diyoruz. Gel beraber sol taraftan başlayarak fikir akımlarını konuşalım. Osmanlı'nın okumuş, yazmış, aydın, kültürlü adamları bazı fikirler ortaya atıyorlar ve bu fikirlerle devletin kurtulabileceğini, dağılmaktan kurtulabileceğini düşünüyorlar. İstersen ilk fikir akımı olan Osmanlıcılıkla başlayalım.
Diyor ki Osmanlıcılığa, Osmanlı'da yaşayan herkesi hiçbir ayrım yapmadan Osmanlı vatandaşı kabul eden düşünce akımıdır. Bu düşünce ile, iyi dinle, herkesi eşit haklara sahip kılarsak devlet dağılmaktan kurtulur diyor. Şimdi aslında düşününce mantıklı bir fikir akımı, çünkü Osmanlı'daki herkesi Türklerle birlikte Türk olmayan, Müslüman olmayanları da eşit tutarsak herhalde isyan etmezler, devlete bağlı kalırlar diye ortaya çıkıyor bu fikir ama maalesef tutmuyor. Çünkü biraz önceki sayfada konuşmuştuk ya, hani o Balkanlarda yaşayan bize bağlı olan Sırp, Yunan, Bulgar, onlar normalde Osmanlıcılığa göre bizde kalmaları gerekirken isyanlarına devam ettiler. Dolayısıyla Osmanlıcılık fikir akımı devleti dağılmaktan kurtaramadı. İkinci olarak İslamcılık diye bir fikir akımı deneniyor. Şöyle ki bu fikir akımında da Osmanlı'daki Müslümanları halifenin etrafında toplarsak devlet dağılmaktan kurtulur diyor. Ancak bir süre sonra şunu görüyoruz ki Osmanlı Devleti'nde yaşayan Müslüman olan Araplar bizim yanımızda yer almaları gerekirken İngilizlerin yanında yer alıyor. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda bunu göreceğiz. Dolayısıyla İslamcılık fikir akımı da devleti kurtarmaya yetmeyecek. Bir diğer ortaya atılan fikir akımı Batıcılık fikir akımı. Osmanlı eğer batıya ayak uydurursa, yani Avrupa'nın yaptığı şeyleri yaparsa devlet kurtulur diyor bu fikir akımını savunanlar. Ancak göz ardı ettikleri bir şey var. Batı'nın neyini var, neyi varsa neyi yoksa hepsini alalım diyorlar. Olumluyu da alalım, olumsuzu da alalım. Batı'ya ayak uyduralım. Tamamen onlara benzeyelim diyorlar. Ama bu fikir akımı da maalesef devleti kurtarmaya yetmeyecek. Gelelim en son hayatımıza giren fikir akımına, Türkçülük fikir akımı. Bu da şöyle bir fikir akımıdır ki dünyadaki Türkleri bir araya getirirsek, özellikle Osmanlı Türklerini bir araya getirirsek devlet kurtulur diyor bu fikir akımı. Zaten Mustafa Kemal de bu fikir akımını benimseyen bir kişidir arkadaşlar. Bu fikir akımı da Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaramayacaktır. Ancak iyi dinleyelim. Türkçülük fikir akımı Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasında ve bugünkü devletimizin kurulmasında etkili olan fikir akımıdır. Bu dördünün de olayı Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarabilmekti. Şimdi bu sol tarafta gördüğümüz fikir akımları Osmanlı aydınlarının ortaya attığı fikirlerdi. Gelelim devletin aldığı önlemlere. Devlet ne yaptı? Sevgili arkadaşlar, Padişah Abdülmecit, Sultan Abdülmecit Tanzimat Fermanı denilen bir ferman yayınlıyor ve diyor ki bundan sonra Osmanlı'daki herkes diline, ırkına, dinine bakılmadan eşit sayılacak. Böylece dağılmaktan kurtulacağız diyor. Yani eşitlik üzerine bir e, ferman yayınlıyor. Ancak zaten Osmanlıcılık tutsaydı o tutardı. O da eşitlik üzerineydi. Dolayısıyla bu fikir akımı da isyanları maalesef ki önleyemiyor.
Aradan birkaç zaman geçiyor. Birkaç zaman dediğim yirmi yıl kadar bir zaman geçiyor. Yine Sultan Abdülmecit bu sefer Avrupalı devletlerin de baskısıyla Islahat Fermanı denilen bir ferman yayınlıyor. Ve bu sefer iyi dinleyin arkadaşlar, Müslüman olmayanlara fazladan haklar veriyor. Yani alın size bol bol hak, yeter ki benden ayrılmayın diyor padişah. Ama buna rağmen isyanları bir türlü önleyemiyor. Bakın devletin yaptığı şeyleri görüyorsunuz değil mi? Padişah sırf devlet dağılmasın, yıkılmasın diye Tanzimat yayınladı, ıslahat fermanı yayınladı ama bu da yetmiyor. Bir süre sonra devlet yönetim şeklini bile değiştiriyor. Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti tek kişilik bir yönetimle idare ettiriliyordu. Bak Osmanlı sırf dağılmaktan kurtulabilmek için meşrutiyet denilen bir yönetime giriyor ki bu fikir de şöyle ortaya çıkıyor. Halk yönetime katılırsa devletin dağılması önlenir düşüncesiyle bu sefer padişah meşrutiyet yayınlıyor. Meşrutiyet dediğimiz olay şudur arkadaşlar. İsterseniz not alabilirsiniz sözlük bölümünüze. Padişahla birlikte devleti yöneten bir meclis bulunur ve halk da bu şekilde yönetime katılır. Dikkat ettiniz mi? Osmanlı Devleti'nde halkın yönetime katıldığı ilk defa bir dönemden bahsediyoruz. Ve ilk defa Osmanlı'da padişahın emirleri değil, kanunlar önemli hale geliyor ki Kanuni Esasi denilen bir kanun, anayasa yayınlanıyor. İşte devlet sırf dağılmak için çok büyük önlemler alıyor ama hiçbir şekilde devlet dağılmanın önüne geçemiyor. İkinci meşrutiyet dediğimiz olay da şu arkadaşlar. Padişah Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek meşrutiyetin ilk döneminde meclisi kapatıyor. Ben diyor meşrutiyet istemiyorum, vazgeçtim diyor. Aradan bir müddet geçtikten sonra tekrardan bin dokuz yüz sekiz yılına geldiğimizde baskılara dayanamayıp bir kere daha meşrutiyet yönetimine geçiliyor Osmanlı'da. Çok detay bilmeye burada gerek yok. Ama şunu bilin ki Osmanlı Devleti tek kişilik yönetimden artık neye geçti? Meşrutiyet yönetimine geçti. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte Bir Kahraman Doğuyor ünitemizin ilk konusu olan Uyanan Avrupa, Sarsılan Osmanlı başlığını detaylı bir şekilde işleyip tamamladık. Bundan sonra da konu anlatımlarımız hız kesmeden devam edecek. Hemen büyük ekrana geçeyim ve kapanışımızı oradan yapalım. Bu videoları da, gelecek videoları da kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere.